İlginç bir konu hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorum yine Rusya'nın Ukrayna'ya girmesiyle ilgili olacak ama bununla ilgili konuşulacak farklı konular olduğunu düşünüyorum. Bu üçüncü oldu. En son konuştuğum iki gün önceydi. Bugün yirmi sekiz Şubat. Konuşmalar olacak deniyor. Bir anlaşmaya varılır mı, varılmaz mı göreceğiz. Tabii ki umarım insanlar anlaşır. En azından ölümler artık biter. Bu noktada Grup Yorum'un ilginç bir çıkışı oldu. Beni şaşırttı açıkçası ama sonra düşündüğüm zaman kendilerine de ters bir şey değil. Moskova'da galiba konser vermişler ve orada demişler ki Donbas'taki faşist Ukrayna hükümetine karşı özgürlüğünü isteyen Donbas halkının yanındayız ve Rusya'nın yanındayız demişler. Bunun için tabii hiç yemedikleri kadar linç yediler. Yok ya, daha önceden bu kadar linç yemişlerdir büyük ihtimalle. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdiye kadarki yemiş olduğu linçler bence zaten onu sevmeyen insanlar tarafındandı. Ama bu sefer kendi takipçilerine de ters geldiler. Bunu söylemelerine şaşırdım dememin sebebi, yani herhalde herkes menfaati neredeyse oraya yürüyor. Şaşırdım dememin sebebi şuydu. Ben bekliyordum ki yine aynı şekilde Ukrayna'da böyle yaralıların, ölülerin fotoğraflarını gösterip ondan sonra da işte bunlar da dava arkadaşları, bunlar da işte zalimin baskısı sonucu öldüler. Biz de Grup Yorum olarak işte Helin Bölek bilmem ne zalimin baskısı altındayız deyip böyle kendilerini oraya monte edecekler şeklinde düşünmüştüm. Çünkü bu kafadaki arkadaşların olayı o aslında. Tabii ki her trajedi değil, oraya da gireceğiz ileriki konularda. Gündem olan trajediler. Bir trajedi bulursun, dünya ne diyor ona bakarsın, hemen oraya kendini monte edersin. Bak biz de aynen bu trajedi gibi zulümler yaşadık falan diye. O yüzden ben ters köşe oldum açıkçası. Ama sonra tabii düşünecek olursak kendi ideolojilerine ters değil. Moskova'da konser şansı falan bulmuşlar. Batı emperyalistlerine karşı olarak Doğu emperyalistlerini desteklemeyi tercih etmişler. Olabilir. Herkes ekmeğinde herhalde. Bu insanlar da arkalarına herhangi bir destek almadan bu işi başaramayacaklarını anladılar. Biliyorsunuz Grup Yorum D H K P C'nin ne diyelim, sözde müzik kolu mu diyelim. Sözde müzik kolu. E bunu zaten herkes biliyor. Ama salağa yatıyorlar, salak yapıyorlar. Şimdi başlamışlar ya siz de zaten teröristsiniz diye. Hadi ya, günaydın. Ve D H K P C'nin en büyük özelliği kendi artık manifestoları mı derler. Amerikan emperyalizmine karşı olmak. Anti-Amerikacı, anti-Amerikan emperyalizmici, anti-Batı emperyalizmici olmaları. Tabii öyle olunca da Doğu emperyalizmine yamamışlar kendilerini. Nasıl olabilir böyle bir müzik grubu her şey ortadayken nasıl bir tarafı tutabilir? Daha önce de söylediğimiz gibi arkadaşlar, hangi medyaya baktığınıza göre değişiyor. Onların medyasına göre durum çok değişik aslında. Bir dişlerimi fırçalayayım, konuşalım.
Ben tabii her zamanki gibi iki tarafın da görüşünü öğrenmek istemek gibi bir faşistlik yaptığım için merak edip Putin neden bu hareketi yapıyor diye onun konuşmalarını araştırdım. Gerçekten kolay değil onun konuşmalarını bulmak. Sosyal medyada bayağı bir sansürleniyor çünkü. Özellikle aramanız lazım ya da özellikle arayıp bulmuş insanlar size yolluyorlar. Siz oradan yola çıkarak ismini falan araştırıp öyle bulabiliyorsunuz. Putin'in kendi dediği şu: Ukrayna'da şimdi başka ülkenin silahlarını yığarak bizi provoke ediyor ve bize tehdit oluşturuyor. Ayrıca kendi yaptığı antlaşmaya da uymuyor. Çünkü kendi yaptığı antlaşmada kendi savunmasını güçlendirirken başka ülkelerin savunmasını tehlikeye atmaması lazım şeklinde bir madde varmış. Ve bütün bu silahları doldurduktan sonra üstüne bir de NATO'ya geçerse bu bizim için çok büyük bir tehlike olur diyor. Çünkü o zaman hiçbir şekilde müdahale edemez. Donbas bölgesinde de yine kendi bağımsızlığını ilan eden ve Rusya'dan yardım isteyen o kesime de bu sefer müdahale edemeyecekti. Kendisi demokrat olan ilginç bir şekilde Amerikalı bir politikacı da buna yakın bir şey söylüyor. Diyor ki tek yapmaları gereken Putin'in istediğini yapmaktı. O da Ukrayna hiçbir zaman NATO'ya alınmayacak diye bir söz vermek. Yani bunu resmiyete dökmek. Zaten büyük ihtimalle alınmayacak. Çünkü yani onlar da Ukrayna'yı aslında Rus olarak görüyor. Zaten büyük ihtimalle alınmayacak. O zaman neden bunun garantisini vermediler? Çünkü şu anda Rusya Ukrayna'ya girerek kendisine çok büyük zarar verdi. Ve yine bu Amerikalı politikacı kadın Tulsi Gabbard mıydı? Tulsi Gabbard mıydı? Öyle birisi. Bu arada diğer konuşmalarına, yani farklı konulardaki konuşmalarına baktım. Ne kadar düzgün konuşan bir kadın lan. Benim yaşımdaymış ve demokratlardan başkan adayı mı ne olmuş? Sonradan çekiliyor tabii. Böyle birisi başkan olsa çok farklı olabilirdi her şey. Her neyse ondan sonra diyor ki bu savaş çığırtkanları, yani Batı'nın emperyalistlerinden bahsediyor. Önce Ukrayna'nın içini bu silahlarla doldurup ondan sonra da zaten NATO'ya almayacağı Ukrayna için böyle bir garanti vermeyerek Rusya'nın işgal etmesini mi istiyordu diyor. Geriye bir tek seçenek kalıyor diyor. O da Rusya'nın işgal etmesini istiyorlardı. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar Rusya'ya çok büyük bir darbe oldu bu. Ekonomik olarak yani. Ve yine bu kadının söylediği üzere soğuk savaş yaptırımlarının geri gelmesi. O da olacak. Yani bugün antlaşma imzalansın karşılıklı. İnsanlar ne diyecek? Bu kadar insan o zaman boşuna mı öldü? Zelenski'nin aslında Batı yanlısı birisi olduğundan bahsediyor. Ben tanımıyorum kendisini, Zelenski'yi yani. İlk defa şimdi tanıdım. Ama bunu söyleyenin Amerikalı bir parlamenter olması ilginç. Ve demokratların tarafında çok ilginç şeyler yaşanıyor. Demokratların tarafında olmasına rağmen Fox News'a çıkıyor falan. Bununla ilgili ilginç şeyler söyleyeceğim ileride, merak etmeyin. Ve bütün ekonomik güçleri, yani Çin ve benzeri bir iki ülke hariç, bütün ekonomik güçleri de Rusya'ya karşı yaptırım uygulamaya yönlendirdiler. Yani bu işgal hiç olmadan da bu antlaşma imzalanabilirdi. İşgal oldu, bir sürü insan öldü. Şimdi imzalansa ne olacak? Ukrayna'ya çok büyük zarar verildi, Rusya'ya da çok büyük zarar verildi.
Benim kendi düşüncem şu. Ben bir vatandaş olarak, ben strateji uzmanı falan değilim. Bir vatandaş olarak ve geçmişi bilen bir vatandaş olarak ve Batı emperyalistlerinin taktiklerini çok iyi bilen, kendi ülkesinde de bunu yaşamış ve senelerdir bu herifleri takip eden bir vatandaş olarak benim kendi düşüncem şu. Dediğim gibi bir hafta iki hafta sonra derim ki yok böyle değilmiş, farklı şekildeymiş. Olabilir ama şu anda düşüncem şu. NATO bilerek provoke etti bence. Önce oraya silahları yığarak, ondan sonra da bunun garantisini vermeyerek. Neden? Nedeni belli. Birincisi Rusya çok büyük zarar gördü. İkincisi de ölen insanlar Ukraynalı. Ukrayna zaten diğerlerinin gözünde Rus. Bizim burada nasıl mesela Türklerle Kürtler birbirini öldürdüğü zaman, savaştığı zaman dışarıdaki adamlar ya ikisi de aynı şey zaten diyor ya. Bu da aynı hesap. O yüzden bu heriflerin hiçbir kaybı da olmadı. Win-win. Rusya ile Ukrayna birbirini öldürdü. Ukrayna'nın bir sürü insanı öldü. Bunun karşılığında Rusya'nın ekonomisi darbe aldı. NATO ne kaybetti? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Sadece üç beş tane silah koydu. O silahların da zaten fazlalığı var heriflerde. Yani o yüzden silah, tank, tüfek hiçbir şey değil adamlar için bir. İkincisi de isteselerdi koruyabilirlerdi. Rusya'yı oraya sokturtmayabilirlerdi. Ama dediler ki NATO ülkesi değil abi, biz karışmayız. Karşılığında da ekonomik olarak yaptırım yapıyoruz. Dediğim gibi benim düşüncem bu yönde. Ben Batı emperyalistlerinin kendi amaçları uğruna nasıl çerez gibi insan hayatı harcadıklarını biliyorum. Daha önce de konuştuk bunları. Tekrardan konuşmayacağım. Bir de harcadıkları hayat kendilerinden gördükleri insanlar da değil. Ha, Rusya salak mı? Putin salak mı? Bunları bilemeyecek mi? Şöyle bir şey var işte. İstediğin kadar bil. Karşındaki adam senden daha önce başlamış işe. Karşındaki adam senden daha güçlü. Yani bunu risk oynayan arkadaşlar bilir. Risk oynayan arkadaşlar biliyordur bunu, değil mi? Sen istediğin kadar oyunu iyi bil ya da karşıdaki adamların gizli hedefini de bil. Açık da olsa kartları. Yeterince yayılamadıysan, belirli bir alana böyle sıkışıp kaldıysan, kaynakların kısıtlıysa o zaman karşındakinin amacını bilsen de engelleyemiyorsun maalesef. Neye bakıyorsun? Minimum hasar ile nasıl kurtarırız ona bakıyorsun. Dediğim gibi benim şimdilik düşüncem bu bir vatandaş olarak. Neden diğer tarafın bakış açısında merak ettim, araştırdım. Çünkü yani ben şu bahaneyi yemedim açıkçası. Putin işgalciymiş çünkü işte çok ırkçı, işgalci, dünyayı ele geçirmek istiyor, bilmem ne Sovyetleri. Karşımızda salak bir adam yok. Karşımızda dünyanın en güçlü birkaç ülkesinden birinin lideri var ve uzun süre liderliğini yapmış birisi var. Bile bile isteye isteye kendi başını belaya sokacak kadar salak bir adam olmayacağını düşünüyorum. Bu adamlar ne olursa olsun insan hayatı önemlidir, hiçbir strateji insan hayatından daha önemli değildir falan diye paylaşımlar yapmaya başladı. Normal vatandaştan bahsetmiyorum arkadaşlar. Siviller olarak kendi hayatımızın önemli olduğunu düşünmemiz kadar doğal bir şey yok tabii ki. Ancak bu olayı provoke eden o adamlardan bahsediyorum. Maalesef bunu bile propaganda silahı olarak kullanıyorlar ve yine kendi inanmadıkları, kendi uygulamadıkları sözlerden bir tanesi. Ve elli yıl önce, altmış yıl önce falan değil.
Bugün bile bu olayların altındaki yorumlara bakın, zihniyetlerinin aynı olduğunu görürsünüz. Nelerden bahsediyorum? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki Dresden bombalaması. Oradaki sivillerin tamamen öldürülmesi savaş bittikten sonra. Bugün girin bakın, alta hala daha ama orası stratejik olarak önemliydi yazarlar. Bahane hazırdır. Aynı şekilde Tokyo bombalaması. Atom bombalarını söylemiyorum bile. Hiroşima ve Nagasaki'yi söylemiyorum bile. Belki onlar kadar acı olan Tokyo'nun altını üstüne getirilmesi. Bahane yine hazırdır. Ama oranın stratejik önemi vardı. İşte orada silah falan yapıyorlardı. Hiroşima, Nagasaki aynı. Hamburg bombalanması aynı. Vietnam'daki My Lai katliamı. Platoon filminde de göreceğiniz üzere aynı. Ve bunlara uydurulan bahaneler de yine aynı. Ama oranın askeri stratejik önemi vardı. My Lai katliamı ama onlar komünistlere destek veriyordu. Bir köy dolusu insanı çevirip infaz etmeleri. Daha önce çok çok önceden de konuşmuştuk. Bunları yapıyorlar ve bunun adına da collateral damage, yani yan hasar diyorlar. Biz siviller yan hasarız. Doğu emperyalistlerinin ya da Batı emperyalistlerinin istediği herhangi bir yerdeysek iki dakika bile bizim hayatımızı düşünmeyecekler. Ya yazık değil mi insan hayatı? Hayır. Bu iki dakika bile düşünmeyecekler. Bu acı bir gerçek ama yaşamak istiyor muyuz, var olmak istiyor muyuz? O zaman gerçek acı da olsa olduğu gibi bilmemiz lazım.